Haldun Karabudak ve Kubilay Dökmetaş'la İki Elin Sesi başlıyor.
Sevgili dostlar, tekrar iyi akşamlar. Nasıl tekrar? Haftalık bir programın bir hafta aradan sonra yeniden buluşmuş iki eli.
İki elin nesi var? Bir elin nesi var? İki elin sesi var.
Evet. Ellerimiz yine birlikte huzurlarınızdayız. Çok sevgili Kubilay Dökmetaş ile Haldun Karabudak.
Efendim, her programda dilimizin döndüğü kadar bir şeyler izah etmeye çalışıyoruz, paylaşmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Bu paylaşımlarda mutlaka bizlerin de eksik bilgiler olabilir, yanılgılarımız olabilir ama beraber düzeltirsek, yanlışı da doğruyu da paylaşırsak, paylaştığımız yanlışlar azalır, paylaştığımız doğrular da çoğalır diye düşünüyoruz.
Yani testinin içindeki dışına sızarmış değil mi? İçinde ne varsa o sızarmış.
Aa, çok güzel, evet. Çok tutarım o lafı.
Yani
Sürahinin içinde ne varsa ağzından o dökülür diye de benim yaşadığım çevrede böyle bir veciz söz vardı.
evet.
Hemen hemen aynı, benzer bir onun çeşitlemesi.
Aynen tabii. Yani o anlamda bu kadar yıldır birikenleri Kubilay Dökmetaş'ın ufak ufak bir yerlerinden sızdırmaya çabalıyoruz. Tabii biz bunu Türklerle yapıyoruz. Hani kimseyi böyle bir perişan etmek gibi derdimiz yok ama bir rahatsızlık vermek istiyoruz açıkçası. Sevgili Meteorolojinin Sesi Radyosu çalışanlarının küçük bir çay ocağı var. Oradan şimdi çay aldım geldim ben de yayın öncesinde. Orada yazmışlar ki çay demleniyor, lütfen rahatsız etmeyin.
Çayı mı? <laughs> Çay demleme vaziyetinde uyuyor.
<laughs> Demleniyor, evet, onu etmemek gerekiyor ama biz küçük bir rahatsızlık vermek istiyoruz ki yanlışlarımızdan dönüp doğruyu bulalım.
Rahatsız etmeyin. Evet. Evet. Şimdi Sarıkayalı Aşık Hüseyin Gürsoy merhum, bu Aşık Veysel'in de kadim dostlarından birisiydi. Genç yaşlarda, kırklı yaşlarının başında vefat eden bir ozanımızdı. Muhteşem şiirleri vardı. Emlek yöresinin sevilen ozanıydı. Efendim, şimdi bunun da bir hikayesi var bu. İnsan kısım kısım yer damar damar türküsünün. Sevip de birbirine ulaşamayan iki insanın, ki bunlardan birisi işte Aşık Hüseyin Gürsoy, Sarıkayalı, diğeri de sevdiği kadın. Ama olmuyor bir türlü. Bunun üzerine içi yanıyor. O yangınlığını da türküye vuruyor. Fakat sözlerde de zaman içerisinde günümüze gelinceye kadar da bir takım değişikliklere uğramış. Yine Aşık Ali Delice'den alınmış. Yücel Paşmakçı hocamızın derlemiş olduğu bir deyiş. Şimdi birlikte icra edelim sevgili Haldun, sonra üzerinde konuşalım.
İnsan kısım kısım hey hey, yer damar damar. İnsan kısım kısım hey hey, yer damar damar. Kaşların lam elif, yüz şemsi kamer, yüz şemsi kamer. İnce bel üstüne yar yar olaydım kemer. Yakışır sevdiğim ey yar, sar beni beni. İnce bel üstüne yar yar olaydım kemer. Yakışır sevdiğim, sar beni beni. Değişmiş donunu canan olmuş üvey. Değişmiş donunu canan olmuş üveyik. Şahine benziyor gözleri büyük, gözleri büyük. Sen bir avcı olsan yar yar, ben de bir geyik. Doldur tüfeğini hey hey, vur beni beni. Sen bir avcı olsan yar yar, ben de bir geyik. Doldur tüfeğini hey hey, vur beni beni.
Konuşursan sohbet sohbet olam dil olam. Konuşursan sohbet olam dil olam. Değmem bana yana yana kül olam, yanam kül olam. Sen bir bahçıvan ol yar yar, ben de gül olam. Uzat da ellerin der beni beni. Sen bir bahçıvan ol yar yar, ben de gül olam. Uzat ellerini yar yar, der beni beni. Şimdi birinci dörtlükte okuduğumuz dörtlükte diyor ki insan kısım kısım, yer damar damar.
Çok güzel bir türkü.
Kaşların lam elif, yüzlerin kamer. Ben böyle okumadım tabii.
Öyle yazıyor değil mi? Evet.
Ben böyle okumadım. Notada, repertuardaki notasında kaşların lam elif, yüzlerin kamer. Oysa ki şiirin orijinalinde araştırdığımızda yüz şemsi kamer. Şems malum güneş, kamer ay, güneş gibi, ay gibi sevdiğinin yüzünü şemsi kamere benzetmek.
Yüzlerin ne demek ki zaten? Yüzlerin olabilir mi?
Yüzlerin, evet, yani dediğin gibi döşlerin denmez.
Kaç yüzlü bu? <laughs> İki yüzlü mü diyor sevdiğine? Evet.
Başların olmaz, bir tane baş var. Burunların olmaz, ağızların olmaz, ağzın ama kulakların olur, gözlerin olur.
Tabii.
Yani burada anlam saçmalaması var. Fakat derleyicinin de gözünden kaçmış sanıyorum. Dolayısıyla biz de bunu bu şekliyle yeniden repertuarda, notasında, üzerinde düzelttik ve en azından gelecek kuşaklara dilimizle beynimiz arasında, yüreğimiz arasında bir uyum olsun diye böyle bir düzeltmeye gittik.
Evet, zaten halk edebiyatında sıkça rastlanan şeyler var değil mi? Avcı, av, geyik.
Tabii, tabii.
Mahsuni'de var, Veysel'de var. Değil mi? Aynı şeyler.
Ee, Kuş olmaz, kuş olsaydım kurtulmazdın elimden, eğer göz ile görseydim seni diyor.
Tabii.
Sen bir ceylan olsan ben de bir avcı diyor Aşık Veysel.
Evet.
Yani bu av ve avcı hikayesi Aşık Kerem'den bu tarafa kova kova indirdiler yazıya, dut ettiler algınalı tazıya.
Tabii. Doldur tüfeğini beni yarala Mahsuni'den değil mi?
İş başa düşünce evet doldur tüfengini yarala beni gibi bu tür e, temalar, tasvirlemeler halk edebiyatımızda, halk şiirimizde bol bol kullanılmış.
Şimdi tabii hep e, şey yapıyoruz, etkileniyoruz.
Hı hı.
E, yani bir yerden bir yere gidiyoruz aslında. Hani şeyler Mahsuni'nin lafıdır yine. İşte gelişiyorum, değişiyorum ama çekip gitmiyorum. Sadece değişiyorum. Yani tabii Alevi Bektaşi inanışındaki devrin daim olması.
Dönüşüyorum.
Çünkü insan ölüyor, işte toprağa gömülüyor, topraktan bitki olur bilmem ne.
Yalnız ölmeden önce de ölmeden ölmek deyimi var bir.
O başka tabii.
Nefsini öldürmek.
Tabii.
Ölmeden önce bir ölüyor.
Tabii.
İnsanı kamil mertebesine senin de biraz önce dediğin gibi geliyor. Daha sonra işte Veysel ne diyor? Benim mezarım üzerine diyor beton dikmeyin. Benim mezarım üzerine taş koymayın. Toprak olsun sadece. Otlar bürüsün, çiçekler bitsin, arı gelsin oradan rayihasını alsın, balını alsın. Efendim insana, benim cesedim insanlara, hayvanlara yararlı hale gelsin, dönüşsün, o şekilde dönüşsün.
Tabii. Tabii. Diyalektik bakış bu zaten.
Evet.
Hiçbir şey yoktan var edilemez, vardan yok edilemez.
Ne dinliyoruz şimdi senden?
Şimdi benden ben Seher Yeli kaç tane türkü vardır? Bir de benim türküm var Seher Yeli diye. Onu çalasım geldi.
Harika. Hadi dinleyelim.
İşte hani kültürün bir parçası olmak haseli yani.
Ne güzel.
Aldık veriyoruz.
Evet.
Seher yeli gün umudu, kopup da gel seher yeli. Gece buz kesti soğudu, ısıt da gel seher yeli, seher yeli. Gece buz kesti soğudu, ısıt da gel seher yeli, seher yeli.
Gelen geçti, konan göçtü, yeleken fırtına biçti. Herkes can yoldaşın seçti, tut elimden seher yeli, seher yeli. Herkes can yoldaşın seçti, tut elimden seher yeli, seher yeli. Gelmeyenin izinden gel, tutmayanın sözünden gel. Geç olmasın tezinden gel, gözüm yolda seher yeli, seher yeli. Geç olmasın tezinden gel, gözüm yolda seher yeli, seher yeli.
Ağzına sağlık. Şimdi sevgili Haldun, bir şey dikkatimi çekti.
Bu da benim seher yelim. <laughs> Heyecan.
Senin bestelerde genellikle o kadim türkü geleneğindeki gerek söz gerekse melodik örgüsü olarak, yani günümüzde piyasa diyeceğimiz o arabesk ya da özgün ya da başka adı neyse o motiflerden ziyade daha böyle bir geleneksel bir yaklaşım gördüm. Tıpkı işte Musa Eroğlu hocamızın böyle Mihriban'da, efendime söyleyeyim başka işte yine Bayramdan Bayrama Kazım e, kardeşimizin yaptığı.
Oo. Evet.
Şimdi e, türküler üretiliyor mu, bitti mi sorusuna işte cevap. Yani türküler böyle devam eder. O geleneği almışsın, kucaklamışsın, ne güzel götürüyorsun yani. Böyle kaç tane var tahmini? Çok klasik bir soru oluyor ama.
Yani kaç sayısını bilmiyorum da ama benim tarzım da bu zaten. Çünkü öbürlerini zaten sevmiyorum. Ben türkü seviyorum.
Evet.
Ve dediğim gibi ben kulağım başladı işte, rahmetli babam çok büyük bir türkü sevdalısıydı.
Hep türkü dinlerdik evde. Radyo zaten açık. Türkü pick-up aldı, Almanya'dan getirtti. Plak. Her ay iki tane plak alırdı. Her ay bak o küçük maaşıyla Taşhan'a giderdik. Orada ayakkabı ve plakçı vardı. İşte arkadaşı. İki plak alırdı. Birini ben seçerdim hep. Ama benim seçtiğimde hep işte ya Bediye Akartürk, ya Ali Akkılıç, ya Nuri Sesi Güzel. Yani onlarla doğduk büyüdük. Ben başka bir şey zaten hiç dinlemiyorum yani.
Tabii dönemin popüler e, sanatçılar ve popüler eserleriyle.
Radyoda o isimleri tahayyül ederek büyüdük.
Ama her dönem böyledir.
Konserlere götürdü beni kim gelirse. Orada o babaları gördüm ben sinemada Sivas'ta. Anlatabildim mi? Benden başka bir şey çıkmaz zaten.
O, o plaklar duruyor mu?
Ah duraydı. Ah duraydı.
Sonradan birileri frisbee oynamadı değil mi onda?
Evet, Filiz oynamadı ama gitti.
Genellikle kime kime soruyorsam böyle ya işte çocuktuk bilmedik frisbee oynadık falan, oyun oynadık falan filan.
Nereye gitti bilmiyorum.
Kimileri de böyle işte plak teknolojisi yerini kaset teknolojisine dönüştürdüğü zaman efendim gözden çıkarmışlar ya bunlar kullanılmıyor da çalan da yoktur. Şunları saçak arasına koyun. Tabii ki plastik olduğu için yaz günlerinde onlar böyle buruşuyor, deforme oluyor falan.
Tabii. Tabii tabii. Eriyip.
Birçok plak hep böyle ziyan oldu. Evet, şimdi
Şimdi gelelim ikinci taşımıza.
evet.
<laughs>
Şimdi Yeşil Ördek.
Yani yeşil ördek. O var önümüzde. Önce söylüyorsun yine.
Burayı çıkıyoruz. Memleketimi özledim. Zara'yı özledim. Zara'ya doğru gidelim istiyorum.
Gidelim.
Türküyle gidelim. Sonra da türkünün içerisinde geçen bir takım sözlerle ilgili açıklamalarımızı da yapalım.
Zara'ya da dokunmuşlar yani.
Tabii Zara'ya dokunmuşlar, zarar vermişler Zara'ya. Yeşil ördek gibi daldım göllere, yeşil ördek gibi daldım göllere. Sel düşürdü Beni dilden dillere, başım alıp giden gurbet ellere. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Başım alıp giden gurbet ellere, sen düşürdün beni dilden dillere. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Sevdim semanın güneşi mahı, sevdim semanın güneşi mahı. Seni seven aşık çekmez mi ahı? Getir el basayım kelamullahım. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Seni seven aşık çekmez mi ahı? Getir el basayım kelamullahım. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Zeki Müren dahil, Müzeyyen Senar dahil, Aliye Kılıç, Nezahat Bayram, efendim Nuri Sesi Güzel, eski hocalarımız, ustalarımız okumayan yok.
Bunu okumayan yoktur artık.
Ta ki Erzurum Radyosu'nda göreve başladım. Bu fakirin de kitaplığında iyi kötü bir şeyler var. Şemsi Yastıman'ın ellili yıllarda çıkan Türk'ten Türküler. Kaynak veriyorum bu arada. Kaynağımı belirteyim ki merak edenler ya bu adam da amma işkembeyi, işkembeyi Kübra'dan sallıyor demesinler diye kaynağımı belirtiyorum.
Hı hı. Sallıyor demesinler. <laughs>
O kitapta, Türk'ten Türküler kitabında Ahmet Yamacı bunun notasını yazmış. Kimden? Zaralı Terzi Sabahattin Alparslan. Zaten kaynak kişi de o. Notasını da yazmış. Biraz önceki benim okuduğum şekliyle yazmış.
Hı.
Ben bunu oradan öğrendim. Ha, diğer yandan türkünün dörtlüklerini analiz edelim şiirsel olarak. Yeşil ördek gibi daldım göllere dörtlüğü hiçbir usta ozanın şiirinde rastlamadım. İşte o zaman ne diyoruz? Anonim. Ama diğeri, gel seninle ahdü peyman edelim, bağlanalım bir karara varalım. Verdiğimiz sözde hemen duralım.
Okumadığımız söz.
Bu dörtlüğü okumadım. Ne sen beni unut ne de ben seni. Buradaki redif ne, uyak ne, ne sen beni unut ne de ben seni. Sevdiğim semanın güneşi mahı. Seni seven aşık çekmez mi ahı? Getir el basayım kelamullahı. Mahı, ahı, kelamullahı. Şimdiye kadar büyük ustalarımız Zeki Müren dahil nasıl okudu? Sevdiğim cemalim, güneşim, ayım.
Evet.
Benim gözümün önünde şöyle bir şey geliyor. Kişi aynanın karşısına geçmiş, narsist bir şekilde kendisini seviyor. Sevdiğim cemalim, güneşim, ayım. Cemalim değil mi demek ne demek? Benim yüzüm. Sevdiğim cemalim, güneşim, ayım. Get, e, seni seven aşık çeker ervahın. Nasıl bir kelimeyse bir yere de oturmuyor. Getir el basayım kelamullah. Ayım, ervahı,
Kelamullah'a.
kelamullahı. Bir tane kafiye tutmuyor birbiriyle. Ha biz burada derdimiz kafiye oluşturmak mı? Değil. Bu işte bu uyarı veriyor. Yanlışlık var diyor burada. Onun üzerine türkünün peşine düşüyor. Antolojileri, kaynakları karıştırdım. Ne sen ben unut ne de ben seni redifli bu türkünün iki kıtası Kul Hüseyin'e çıkıyor. Bir de onun çok benzeri Pir Sultan Abdal'a çıkan ne sen ben unut ne de ben seni uyaklı. İki dörtlüğünü o şiirlerden almış bu türkü. Ha bunu kim almış? Bilinmez. Anonim türkü bu.
Besteleyen ya da
Anonim türkü bu. Halk denen usta zaman zaman bazı dörtleri, dörtlükleri hatırlayamayınca hatırında olan başka bir usta ozanın ya da bir hatırında olan, ezberinde olan bir anonim dörtlüğü getirir buraya koyar. Bu yanlış değil.
Bu türkülerin evrim sürecinde var olan, olması gereken bir folklorik olaydır. Dolayısıyla türkü burada değişiyor ancak biz tabii ki kulağımıza mantıksız gelen bir takım kelimelerin peşine düşünce bu sonuç çıktı ortaya ve yeniden notasını yazdık. Bu şekliyle de okuyoruz.
Tabii tabii yani bunlar yapıla yapıla, yani şimdi halk onu öyle taşımış sözlü kültür aracılığıyla duyarak, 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 duyarak. Ama şimdi o çağda değiliz ki artık tespit edebilme olanaklarımız çok yüksek. Niye tespit etmeyelim değil mi? Niye düzeltmeyelim? Şimdi halkın yaptığı gibi biz de ya bir şey olmaz mı diyelim geçelim yani.
Şimdi şu var. Halkın yaptığına dokunamayacağımız noktalar da var.
Eyvallah.
Her şey, ha, bazı araştırmacılarımız türkü metinlerinin tamirine giderken Emrah'ın işte on sekizinci on yedinci yüzyıldan divanını, Dertli'nin on sekiz on dokuzuncu yüzyıldan divanını ölçü alıp, hayır Dertli bunu böyle okumamış, divanda böyle yazıyor diye direkt divana sarılıyor. Halbuki İlhan Başgöz gibi, Pertev Naili Boratav gibi usta folklorcular, araştırmacılar, halk bilimci edebiyatçıların bir söylemi vardır. Türkü edebiyatı farklı işler. Doğru, Emrah bugün sabah ile visaliyarden diyebilir. Ama Aşık Reyhani onu alıp bugün sabah ile visaliyarden, ki kaldı ki sabah rüzgarı ya da sabah rüzgarı aynı kapıya çıkıyor, aynı söylem. Bugün sabah ile visaliyarden, yani sabah rüzgarından bir haber geliyor. O sabah rüzgarını, sabahı sabah diye terennüm etti diye ne oluyor ya? Emrah'ın kitabında, divanında sabah diye geçiyor. Bunu niye sabah yapmış ki diyemeyiz. Türkünün oluşumunda halk kendi günlük konuşma diline türküleri yalın bir şekilde alabiliyor. Farsça, Arapça, yabancı sözcükleri güncelleyebiliyor. Günlük konuşma diline uyarlayabiliyor. Bunun örnekleri çoktur. Deruni gönülden demektir. Ama zaten bu aynı anlama geliyor. Usta Ozan ne yapıyor? O deruniyi çıkarıyor. Gönülden kelimesini uygun görüyor. O da üç heceli, o da üç heceli. Niye bunu kullandın diyemezsiniz. Türküye dönüşürken ki olayda çok da dokunmamak lazım. Anlam kaybolmuyorsa.
Ya tabii anlam peşinde. Zaten mesele de o tam olarak. E, zaten divan edebiyatı, halk edebiyatı nasıl ayrı ayrı yürüyorlarsa e, halkın müziği de ayrı yürüyor, halkın türküsü de ayrı yürüyor doğal olarak yani.
Tabii divan müziğiyle halk müziği de aynı şekilde yürüyor. Evet.
O zaman e, bugünü de tamamlamış bulunuyoruz.
Evet, haftaya tekrar bir başka İki Elin Sesi programında buluşmak dileğiyle hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.
Haldun Karabudak ve Kubilay Dökmetaş'la İki Elin Sesi sona erdi.